Merhaba, Yunan mitolojisinin temelini oluşturan bu giriş videosuna hoş geldiniz. Bu video sizi Yunan mitolojisinin büyülü dünyasına götürecek bir başlangıç noktasıdır. İlk olarak neyin bizi beklediğini anlamak için bu antik mitolojinin ne olduğuna dair kısa bir tanıtım yapalım. Yunan mitolojisi, antik Yunan toplumunun inançlarını, tanrılarını, tanrıçalarını, kahramanlarını ve efsanelerini içeren bir mitolojik sistemdir. Bu sistem sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda kültürlerini, sanatlarını ve hatta günlük yaşamlarını etkileyen bir temel unsurdu. Bu video, Yunan mitolojisinin nasıl başladığını, ana tanrıları ve tanrıçalarını, ünlü kahramanlarını ve ilginç efsanelerini keşfedeceğiz. Ayrıca bu mitolojinin sanata, edebiyata ve günümüz kültürüne nasıl etki ettiğini de inceleyeceğiz. O halde bu büyülü yolculuğa başlayalım. Yunan mitolojisinin temellerini anlamak için önce kökenlerine ve tarihine bir göz atalım. Bu mitoloji, antik Yunan toplumunun zengin tarihine ve kültürel mirasına dayanır. Mitolojinin kökenleri milattan önce sekizinci yüzyıla kadar uzanır ve bu dönemdeki önemli şairlerden Homeros ve Hesiodos'un eserleriyle şekillenir. Homeros'un İlyada ve Odysseia destanları Yunan mitolojisinin tanrılarını, kahramanlarını ve efsanelerini detaylı bir şekilde anlatır. Hesiodos'un Theogony eseri ise tanrıların soy ağaçlarını ve mitolojik dünyanın yaratılışını ele alır. Ancak Yunan mitolojisi sadece yazılı metinlere dayanmaz. Antik Yunanlılar mitolojilerini sözlü geleneklerle nesilden nesile aktardılar. Bu, mitolojinin gelişmesine, değişmesine ve çeşitlenmesine katkı sağladı. Mitoloji aynı zamanda diğer uygarlıklardan da etkilendi. Özellikle Mısır ve Mezopotamya kültürleri gibi diğer eski uygarlıklardan mitolojik unsurlar Yunan mitolojisine katıldı ve bu etkileşim mitolojinin çeşitliliğini arttırdı. Yunan mitolojisi, antik Yunan toplumunun inançlarına, değerlerine ve yaşam tarzına derinlemesine entegre edilmişti. Tanrılar ve tanrıçalar doğanın güçlerini temsil ederken, mitolojik hikayeler ahlaki öğretiler, insan doğası ve insan ilişkileri hakkında dersler içerirdi. Bu nedenle Yunan mitolojisinin kökenlerini ve tarihini anlamak, bu mitolojinin neden bu kadar önemli ve etkileyici olduğunu kavramamıza yardımcı olur. Mitolojinin bu kökenlerini inceleyerek Yunan mitolojisinin nasıl bir evrensel çekiciliğe sahip olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Yunan mitolojisinin merkezinde Olimpos Dağı'nda yaşayan ve insan dünyasını etkileyen tanrılar ve tanrıçalar bulunmaktadır. Bu önemli figürleri tanıtmak için biraz sonra bazı ana tanrılar ve tanrıçalar özetleyeceğim. Yunan mitolojisinin en güçlü tanrısı olarak kabul edilen Zeus, Olimpos'un kralı ve gökyüzünün hakimi olarak bilinir. Şimşekleri kontrol eder ve insanlar arasında adaleti temsil eder. Hera, Zeus'un eşi ve evlilik tanrıçasıdır. Aynı zamanda aile ve doğurganlıkla ilişkilendirilir. Zeus'un eşsizliğine ve sadakatsizliğine karşı koyar. Athena bilgelik, strateji, sanat ve savaş tanrıçası olarak bilinir.
Athena, Yunan kültürünün önemli bir figürüdür ve zeka ile cesaretin sembolüdür. Apollo sanat, müzik, ışık ve tahmin tanrısıdır. Aynı zamanda tıp ve şifa tanrısı olarak da kabul edilir. Güzel müziğiyle bilinir. Artemis vahşi doğa, avcılık ve ay tanrıçasıdır. Aynı zamanda bereket ve doğanın koruyucusu olarak kabul edilir. Ares, savaş tanrısı olarak bilinir. Savaşın vahşiliği ve dehşetiyle ilişkilendirilir. Afrodit, aşk, güzellik ve cinsellik tanrıçasıdır. Aşkın ve çekiciliğin sembolüdür. Hermes haberci tanrısıdır ve hız, iletişim ve yolculuklarla ilişkilendirilir. Ayrıca hırsızların ve tüccarların koruyucusudur. Dionysos şarap, eğlence ve çılgınlık tanrısıdır. Keyif, kutlama ve ritüellerin sembolüdür. Bu tanrılar ve tanrıçalar Yunan mitolojisinin temel figürleridir ve mitolojik hikayelerin merkezinde yer alırlar. Mitolojik dünyada bu tanrılar insanların yaşamlarını etkiler ve insanlar da tanrılarla etkileşime girerler. Bu, Yunan mitolojisinin zengin ve karmaşık bir yapıya sahip olduğu ve insanların inançları ve hayatları üzerinde derin bir etkisi olduğu anlamına gelir. Yunan mitolojisi birçok efsanevi kahramanın ve onların destansı maceralarının anlatıldığı hikayelerle doludur. İşte bu kahramanlardan ve onların efsanelerinden bazıları. Yunan mitolojisinin en güçlü kahramanlarından biri olan Herakles, on iki zorlu görevi tamamlamak için görevlendirilmiştir. Bu görevler arasında Nemea aslanını öldürmek, Lerne Gölü'nde Hidra'yı yenmek ve Hades'ten Kerberos'u çalmak gibi zorlu görevler vardır. Perseus, Gorgon Medusa'yı öldürmek ve deniz yaratığı Kraken'i yenmek gibi zorlu görevlerde bulunmuş bir kahramandır. Aynı zamanda Andromeda'yı kurtarmıştır. Aşil, Truva Savaşı'nda Yunanlar için savaşan efsanevi bir savaşçıdır. Onun hikayesi topuğunun savunmasızlığıyla ünlüdür. Homeros'un İlyada ve Odessa destanlarında anlatan Odysseus, Troya Savaşı'nın ardından eve dönüş yolculuğunu konu alır. Bu yolculuk birçok tehlike ve engel içerir ve on yıl sürer. Theseus, Minotor'un bulunduğu labirenti keşfetmek ve Minotor'u öldürmek için gönderilen kahramandır. Ariadne'nin ipliğini kullanarak yolunu bulur. Jason, altın postu aramak için Argo gemisiyle denizlere açılan bir kahramandır. Aynı zamanda Argonautların lideridir. Bu kahramanlar Yunan mitolojisinin merkezinde yer alır ve cesaretleri, zekaları ve üstün yetenekleriyle tanınırlar. Hikayeleri mitolojinin temel parçasıdır ve Yunan mitolojisinin zengin ve çeşitli dünyasını yansıtır. Bu kahramanların maceraları, insan doğası, ahlaki değerler ve insan ilişkileri hakkında dersler içerir ve mitolojinin evrensel temalarını yansıtır. Yunan mitolojisi, insan doğası, ahlaki değerler ve insan ilişkileri hakkında derin düşünce içeren temel kavramlarla doludur. İşte bu kavramlardan bazıları. Nemesis, Yunan mitolojisinde insanların kibir, aşırı gurur veya kötü davranışları sonucu karşılaştıkları kadersel cezayı temsil eden bir kavramdır.
Nemesis, doğal dengeyi yeniden sağlama işlevine sahiptir. Hubris, insanların tanrılara karşı aşırı gurur ve kibire kapıldıklarında ve bu nedenle tanrıların gazabına uğradıklarında yaşadıkları bir kavramdır. Yunan mitolojisinde aşırı gururun cezalandırılması sıkça anlatılır. Yunan mitolojisi, insanların kaderin güçlü etkisi altında olduğuna inanır. İnsanların yaşamları ve olaylar kısmen tanrıların ve kaderin bir sonucu olarak kabul edilir. Bu nedenle kader kavramı mitolojik hikayelerde sık sık vurgulanır. Yunan mitolojisinde kaderin kişiselleştirilmiş hali olarak kabul edilen moaralar, insanların yaşamlarının ipliklerini dikerler. Bu iplikler bir kişinin doğumundan ölümüne kadar olan yaşamını temsil eder. Hibris, insanların tanrılara karşı saygısızlık ve küstahlık göstermeleri olarak tanımlanır. Hibris, mitolojik hikayelerde genellikle kahramanların veya karakterlerin düştüğü hatalardan biridir ve ceza gerektirir. Adrestia, Yunan mitolojisinde adaletin sembolüdür. Tanrılar ve insanlar arasındaki adaleti temsil eder ve kötülüğün cezalandırılmasını sağlar. Bu kavramlar Yunan mitolojisinin temel bir parçasıdır ve mitolojik hikayelerde sık sık vurgulanır. İnsanların davranışları, kararları ve sonuçları bu kavramlar etrafında şekillenir. Bu da Yunan mitolojisinin derin düşünce ve anlam taşıyan evrensel temalarını yansıtır. Yunan mitolojisi sadece antik Yunan toplumunun bir parçası olmakla kalmamış, aynı zamanda sanat, edebiyat, müzik, sinema ve diğer kültürel alanlar üzerinde de derin bir etki yaratmıştır. İşte bu etkilerin bazıları. Antik Yunan mitolojisi, heykeltıraşlar ve ressamlar için zengin bir konu kaynağı olmuştur. Mitolojik tanrılar ve kahramanlar birçok ünlü sanat eserinde tasvir edilmiştir. Özellikle antik Yunan dönemi ve sonraki dönemlerde yapılan heykeller ve vazolar bu mitolojik figürleri ayrıntılı bir şekilde tasvir eder. Yunan mitolojisi edebiyatın da önemli bir parçasıdır. Antik Yunan yazarları mitolojiyi destanlar, tragedyalar ve komedilerde işlemişlerdir. Örneğin Homeros'un İlyada ve Odessa destanları mitolojik hikayelere dayanır. Yunan mitolojisi birçok kelime, deyim ve terimin kökenini oluşturmuştur. Örneğin narsizm terimi, güzellik tanrısı Narsisus'un hikayesinden gelir. Yunan mitolojisi günümüz kültürünü de etkilemiştir. Popüler kültürde mitolojik figürler ve hikayeler sık sık karşımıza çıkar. Örneğin Marvel ve D C Comics gibi çizgi roman evrenleri, Yunan mitolojisinin karakterlerini modern süper kahramanlar olarak yeniden tasarlamıştır. Yunan mitolojisi birçok film ve televizyon dizisinin temelini oluşturur. Özellikle Clash of the Titans ve Hercule, The Legendary Journeys gibi yapımlar Yunan mitolojisi üzerine odaklanır. Birçok opera ve müzikal Yunan mitolojisi hikayelerini temel alır. Örneğin Richard Strauss'un Elektra ve Christoph Gluck'un Orfeo et Euridice operaları Yunan mitolojisine dayanır. Bu etkiler Yunan mitolojisinin evrensel bir çekiciliğe sahip olduğunu ve insanların sanat, kültür ve düşünce dünyasına derinlemesine etki etmeye devam ettiğini göstermektedir. Mitolojinin bu etkilerini anlamak, antik dönemin izlerinin modern dünyada hala var olduğunu görmemize yardımcı olur.
Bu videoda Yunan mitolojisinin temel konularını ve etkilerini ele aldık. Yunan mitolojisi, antik Yunan toplumunun inançları, tanrıları, tanrıçaları, kahramanları ve efsaneleriyle dolu zengin bir mitolojik sistemdir. Bu sistem sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda kültür, sanat ve düşünce dünyasına derin bir etki yaratmıştır. Başlangıçta sözlü geleneklerle aktarılan Yunan mitolojisi zamanla yazılı metinlere dönüşmüş ve Homeros, Hesiodos gibi yazarların eserlerinde derinleşmiştir. Bu mitoloji, tanrıların ve kahramanların hikayelerini, insan doğası, ahlaki değerler ve insan ilişkileri hakkında dersler içeren birçok efsaneleştirilmiş hikaye içerir. Yunan mitolojisi sanat, edebiyat, dil, kelime kökenleri, modern kültür, film ve televizyon gibi birçok alanda derin bir etki yaratmıştır. Mitolojik figürler ve hikayeler günümüzde hala popülerdir ve birçok eser Yunan mitolojisi hikayelerine göndermeler yapar. Bu video Yunan mitolojisinin temellerini, ana tanrıları ve tanrıçalarını, ünlü kahramanlarını ve önemli efsanelerini özetlemeyi amaçlamıştır. Ancak bu konu derin ve kapsamlıdır ve daha fazla öğrenme ve keşfetme fırsatı sunar. Yunan mitolojisi insanların tarihini, kültürünü ve düşünce dünyasını anlamak için önemli bir anahtar olarak kalır. Yunan mitolojisi hakkında merak ettiğiniz soruları sormak ve kendi gözlemleriniz veya katkılarınızı paylaşmak için bir fırsat sunuyoruz. Yunan mitolojisi derin ve geniş bir konu olduğu için sizinle daha fazla bilgi paylaşabiliriz veya belirli konular hakkında daha fazla derinlemesine konuşabiliriz. Ayrıca bu videoda ele alınmayan belirli mitolojik figürler, tanrılar veya hikayeler hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bu konuları belirtebilir ve gelecekte daha fazla içerik üretmemize katkıda bulunabilirsiniz. Yunan mitolojisi hakkında ne öğrenmek istediğinizi veya bu konu hakkında nasıl daha fazla içerik görmek istediğinizi bize bildirmek için yorumlar bölümünü kullanabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğenip paylaşarak ve kanalımıza abone olarak daha fazla insanın Yunan mitolojisi hakkında bilgi sahibi olmasına katkı sağlayabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için ve merak ettiğiniz herhangi bir soruyu veya düşünceyi bizimle paylaşmak için bu fırsatı kullandığınız için teşekkür ederiz. Yunan mitolojisinin büyülü dünyasına daha fazla derinlemesine dalış yapmaya devam edin.